Ne gitti lan o?
Uçuruyor uçuruyor maşallah.
Baba.
Babanın amına koyayım.
Dur bekle bir vuralım ha.
Babanın amına koyayım.
Ha tamam. Güzeldi.
Aa, köpek mi çağırıyorsun?
Ha geldi.
Orospunun doğurdu. Ha. Oğlum bir şey diyeyim mi lan?
Vurma bana.
Lan bu televizyon büyüyor hala.
He.
Amına koyayım.
<laughs> Salak amına koyayım. Mehmet'ten sonra kokain.
Öf öf televizyona bak.
Kokainden sonra afyon. Afyondan sonra esrar.
Porno açsana şundan.
Esrardan sonra...
Bundan porno açsana.
Ha?
Afyon'u buldunuz mu lan?
Açayım.
User joined your channel.
Hı.
Helal lan size. Adamsınız ha.
Ha, buraya otursan kırılır mı? Ne zararım olacak ki değil mi? Faruk Reis ödüyor zaten.
Şıp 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 şıp. Ay, lan bir şey diyeyim mi? Bu arkadaşın da iyi mal var ha. Sikilir. Sikilir. Bir dursana sen bir olduğun yerde. Olduğun yerde dursana bir. Bir dur bir dur.
Yapma yapma yanarız.
İki dakika bir dursana. Ne olur. Çok uzun sürmüyor. Benim iş çok uzun sürmüyor biliyor musun?
Sağlam alalım arkamızı. Şöyle.
Kendine gel kendine.
Oo.
50 yaşında adamsın. Oğlun kadar
Oo.
oğlun yaşındaki kişiye mi sulanıyorsun lan?
Ne yapayım oğlum, senin babaanneni mi sikeyim, ne yapayım?
Bir de oğul. Bir de çocuk erkek bir de amına.
Ne yapayım başka?
Gel lan gel.
Buradan Crazy Boy komutanıma selamlar. <laughs> Crazy Boy sikeyim. O şu atan işte Crazy Boy şu işte. Oo, babanı mı sikiyorsun lan sen? Orospunun çocuğu. Ha? Bana mı kaldırıyorsun lan? Ha?
Yeter tamam yeter yeter.
Allah Allah. Parayı sikeceğim lan. Para var burada. Paranın kıymeti yok oğlum. Ha.
Aa, shit.
Çok iyi lan bunun kafası.
Bunda hiç dövme yok. Buyur dostum. Faruk Bey.
Efendim yavrum.
Sizin bir arabanız vardı ya. O artık yok.
Artık yok, hayat farkındayım.
Geçmiş olsun.
Yok onu ben Kazım'a çektirttim o arabayı, dert etmeyin siz.
Ha, tamamdır.
Arda babanız
Bana da bir 750 bin dolar ver de ben de bir altıma şey çekeyim.
Ha, 750 bin dolar değil mi?
Drafter çekeyim.
Bak şimdi veriyorum.
Ya kaç lazım kaç?
Veriyorum bak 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 veriyorum.
User disconnected from your
Verdim.
Aa, aa, maske,
channel.
Bir daha verdim.
aa, maske yap. Aa.
Dur vurma lan çocuğa.
Bir daha verdim.
Vurma lan.
Lan babanla lanlı manlı konuşma amına koyduğumun çocuğu.
Tamam lan. <laughs> Tamam lan. Tamam yeter, kendine gel baba.
Parayı sikeceğim.
Kendine gel. Geldin mi?
<laughs> Amına kodumun çocuğu.
Ben buna bir daha esrar kokain bir bok vermem.
Daha 5 tane var.
Şimdi senin kaç paran vardı?
Bakayım bakayım.
Ee,
229 bin var ya.
Orospu çocuğu.
Efendim. Ay pardon.
Lan oğluma sesleniyorum oğlum oğlum.
Attım sana.
Senin bu oğlun var ya bak. Senin bu oğlun var ya.
Harbiden orospu çocuğu bu.
Harbiden adamın dibi ya.
Lan sen kime adam diyorsun lan? Ne adamlığını gördün oğlum?
Lan oğlum vurma lan.
Ne adamlığını gördün? Ne adamlığını gördün benim oğlumun? Aa,
Aa, öldür bunu öldür. Aa.
aa, lan ben bu hallere düşecek adam mıydım lan?
Yürüdüğüm yerden kan geliyor.
Yeter baba yeter.
Aa,
Yürüdüğüm yerde kan geliyor.
Yeter kendine gel.
Yürüdüğüm yerde kan geliyor bak.
aa.
Yeter baba kendine gel. Kaç oldu şimdi? 400 mü?
Evet. Geri kalanı kasarım ben ya.
Tamam, baba spinde biraz daha at.
Kaç para lan lan? Kaç para lan?
Bir 225 at.
Vay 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 Pablo Bey.
Pablo hoş geldin.
Aslı yani.
Hoş geldiniz beyefendi.
Pablo hoş geldin abi.
Ha, hoş hoş.
İsminiz Pablo mu?
Evet Pablo.
Pablo Escobar.
İyi.
Oo, Escobar bile.
Ya Pablo bir şey diyeceğim. Bu malları çok iyi yapıyorsunuz ya. Ya hayran oldum.
Ha.
Ezan okunuyor galiba şurada.
Müptelasıyım ya.
Şurada ezan okunuyor galiba.
<laughs> Aynen aynen.
Yani anlatamam Pablo Bey. Sizin üzerinizde kara para mı vardı?
Allah diyor bak.
User joined your channel.
He?
Baba 155'e 225 bin.
Efendim. Ananın amı.
Lan oğlum var bende. Ben gördüm senin paran var bayağı var. At bir 155'e.
Siktir git lan.
Oğlum at lan.
Dur dur, varmış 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 bende ya, sıkıntı yok sıkıntı yok var.
Pablo Bey, Pablo Bey bir şey diyeceğim.
Diğer bankadan havale yaptırayım bekle.
Dövizini salan var mı bozalım?
Ha, ne kadar olması gerekiyor o paranın?
Ama parayı da siktim vardı. Sıkıntı yok Pablo Bey, okuyun okuyun. Amin. Amin ya Rabbim. Bu ne lan? Bu amına koyayım, Travesti Ceyda'ya benziyorsun ya. Tipini tiniyetini sikeyim.
Dur ben bankaya gideceğim ya.
Oğlum kapşonunu sikim seni. Gel gel. 10.000 atarım. Gel.
Lan oğlum bana değil lan.
10.000 nakit vereceğim, gel gel.
Tamam ver.
Şaka yaptım. Beni de ananı sikim, benim arabam değil mi bu? Bu benim arabam değil mi? Bu araba buraya nasıl geldi? Bu araba buraya nasıl geldi?
User joined your channel.
Ya hay camı kırmamak için götürmüyor.
Ben çektirdim ya.
Ha, eyvallah. Pablo Bey, arabamı getirmişsiniz.
Efendim. Evet bizim
Çok
Tamam.
oradaydı baktım.
çok teşekkür ederim.
User left your channel.
Ben de çektirmiştim arabayı.
Ha.
Benim bir banka gidip gelmem lazım. Size kara para verecek misiniz? Ona göre gideyim gelin.
Vallahi şu anda bende kara param yok hiç.
User joined your channel.
Anladım.
Yani şey olarak.
Ben vereceğim.
Gelin şöyle oturun araba, o zaman gezelim hepimiz.
Tamam, ben kendi arabamla geleyim de bir Raptor alacağım ben de.
Hı, dur. Artık Allah.
Olsun olsun, arkaya bin, arkaya bin, sıkıntı yok.
Yok yok. Hayda.
Sıkıntı yok Pablo Bey. Pablo Bey, bu mallar iyi mal ha. Güzel yapıyorsunuz maşallah.
Allah. Aman aman arabayı.
Yani nasıl anlatsam size. Yol düz gitmiyor ki amına koyayım. Lan yol.
Doğru doğru.
Doğru kal lan. Bak hala. Bak bak sikeceğim ben bu yolu Pablo Bey.
Aman aman yolun bir şeyi. Affedin.
Demin yaptım paraları siktim mesela.
Allah Allah.
Amına koyayım.
User left your channel.
Aa,
Aa, aa, aa,
iyi misiniz?
aa, siz niye soyundunuz Pablo Bey? Beni mi sikeceksiniz? Aa,
Ne soyunması ya? Siz kör şeysiniz herhalde.
aa, Pablo Bey, donunuz var sadece.
O böyle ayıp oluyor bakın donmuş falan.
Pablo Bey, kafa Jüpiter.
Dizim kanıyor lan benim.
Getir yalayım Pablo.
Oh. Böyle olmuyor.